İki Pedal'dan hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlere bisiklet haricinde farklı bir şeyden bahsedeceğim. Çok kısa zamanınızı sizden rica ediyorum. Arkadaşlar yeni bir kanal açtım. İsmi Teknolog. Aşağıda açıklamada da kanalımı bulabilirsiniz. Malum evde oturduğumuz için koronavirüs yüzünden ben de yirmi yaş altı sınırından dolayı dışarı çıkamıyorum. Bundan dolayı sizlere güzel teknoloji videoları, kutu açılışları, inceleme videoları çekmek için, yani teknolojiyle ilgili tabii ki bu kutu açılışıydı, incelemeydi falan. Böyle videolar çekmek için sizlere bir teknoloji kanalı açtım. Oraya da abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. İki Pedal kanalımda video paylaştığım günlerde, yani cumartesi günleri saat on sekiz sıfır sıfırda yine aynı şekilde Teknolog kanalımdan da yeni videolar paylaşacağım. E, merak etmeyin, İki Pedal kanalından da video paylaşmaya devam edeceğim. E, elimdeki mevcut videolar e, bitene kadar, yani koronavirüs bitip de dışarı çıkana kadar yetecek video var herhalde elimde tahminimce. E, o yüzden sizlere böyle bir ufak bilgilendirme videosu çekmek istedim. E, oraya da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.